Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı yakışıklı oyuncumuz Erkan Meriç'in Adını Sen Koy dizisinden kalma özel bir karesini, özel bir anısını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Başarılı oyuncumuzun muhteşem görüntülerinden, özel karelerinden, özel paylaşımlarından, yepyeni görüntülerinden hazırladığım özel videolarımı, özel karelerimi sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı ve videolarımı izlemede kalın arkadaşlar.